Hekimoğlu firmasıyla e, yaptığımız görüşmede bize bir yer ayarlayın dediler. Biz de bahçemizin müsait olduğunu, uygulama yapabileceğimizi belirttik. Bir kısmı yerini böldük, bahçenin ayırdık. Burada uygulama yaptık. Hava soğuk olmasına rağmen üstten yaptığımız uygulamalarla gayet güzel meyvelerimiz oluştu. Tabandan e, gübreleme yaptık. Özel bir makinayla e, taban gübreleri uyguladık. Üstten yine e, Hekimoğlu'nun vermiş olduğu gübreleri uyguladık. Gayet güzel oldu. Memnunuz.
Evet, bugün işte yirmi iki Nisan, e, şu anda çiçekten çıkmış durumda ağaçlar. E, tabandan Ömer Bey'in bahsettiği gibi sıvı gübreyi siz burada verirken e, özel bir makine sistemiyle toprak altına yine aynı şekilde veriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Evet. Ömer Bey'e teşekkür ediyoruz. Şu anda başlangıç aşamasındayız. E, yıl sonuna kadar burayı bu şekilde çekimler yaparak daha sonra en son tarla günü düzenleyerek bu seneki programımızı bitireceğiz.
Korkuteli'ndeki birinci Hekagro Armut Hasat Günü'ne hepiniz hoş geldiniz. Biz Hekagro firması olarak dünyada elli ülkeden fazla Amerikan ürünlerinin satıldığı altı Amerikan firmasını Türkiye'de, Orta Doğu'da ve Avrupa'da temsil ediyoruz. Türkiye'de yaklaşık sekiz yıldır otuz iki tane farklı bitki örtüsünde ticari ve ticari olmayan denemelerle Türkiye'de Cumhuriyet tarihinden beri siz çiftçilerimizin kullanmakta olduğu klasik gübrelerin yerini alan yeni teknolojik gübrelerin çiftçimize, Türk tarımına faydalarını göstermek için bugün hasat gününü düzenledik. Hekagro olarak yirmiye yakın ziraat mühendisi arkadaşımızla elli beş ilde otuz iki bölge örtüsünde çalışıyoruz. Yaklaşık dört yıldır da Korkuteli ve çevresindeki yayla bölgelerimizde elma, armut başta olmak üzere ve diğer yeni gelişmekte olan bölgelerde sebzede ve şeftalide çalışmaktayız. Gönlümüz istiyor ki Korkuteli'nde de Yetiştiricilik yapılan armudun katma değerinin her yıl artması, hem iç piyasada hem de dış pazarlarda nasıl pazarlanabilir, hangi ülkelere raf ömrü uzun olarak ve oradaki talebi nasıl artırabiliriz diye uğraşmak istiyoruz. Bu yapılan ilk hasat gününde sevgili Ömer Ay'ın bize bahçesindeki verdiği dokuz dönümlük alanda topraktan ve yapraktan Amerikan özel patentli gübreleri uygulandı. Bu gübrelerin en temel özelliği size verilen broşürlerde de gözüküyordur. Sizin bildiğiniz toz gübreler gibi nitrat, klor, ağır metal gibi çevreye, toprağa zararlı toksik maddeleri içermemekte ve dünyadaki bütün gübreler tuzdur ama bunların tuz oranı mevcut bildiğiniz gübrelerden ellide biri, yüzde biri kadar daha az tuzludur. Ondan dolayıdır ki az miktarda fosforla, potasla, yapraktan verilen çinkoyla, manganla, demirle daha iyi sonuçlar alınabiliyor. Bugün de bu bahçede yirmi iki yaşındaki bu Ankara çeşidinde ve iki bin altıdan yılından beri damlama kurulan bu bahçede ilk defa Hekagro'nun temsil ettiği Actagro, Nutri Cal, Albion, Nutrifight gibi firmaların yapraktan ve topraktan farklı formülasyonlarının bu sene çiçekten sonra ilk defa Mart ayından itibaren uygulamaya başladık. Ve sizlerin bir kısmı gezdi, bir kısmı da biraz sonra gezecek. Bu bahçede ilk yıl olmasına rağmen özellikle kalitede, özellikle de bir ağaca baktığınızda bin armut varsa eğer, bu bin armutun sekiz yüzünün, sekiz yüz ellisinin etek meyvelerde de, iç meyvelerde de, tepe meyvelerde de aynı boyda olduğunu göreceksiniz. Hemen ileriki e, bölümde, dört buçukluk bölümde diğer yine iyi gübreler kullanıldı, yapraktan ve topraktan. Ama özellikle gelecek sene, bu seneki verilen besleme malzemelerinin gelecek senenin meyve gözüne, gelecek senenin verimine de belki bu bahçede seyreltme yapmadan bile iç piyasanın veya ihracatçının isteyeceği boylarda meyveyi alabileceğini sizlere gelecek sene inşallah göstermek istiyoruz.
Evet, şu anda tam sınır bölgesindeyiz. Sağ tarafımız kontrol olan yer. Uygulama yapılmayan klasik gübre, yine kaliteli gübre kullanılan yer. Sol tarafımız ise Hekagro'nun uygulama yapmış olduğumuz yer. Şurada da gördüğümüz gibi yine e, meyveler var. Tabii bir dalın taşıyabileceği belli bir miktarda meyve var. E, bazı dallarda gördüğümüz gibi tekleme yapılmamasına rağmen meyveler homojen. Yine de tekleme yapılması gerekiyor burada. Ona rağmen şu anda kaliteyi. Hemen arkasındaki bir dala bakıyoruz. Burada gördüğümüz gibi aynı şekilde meyvelerin hepsi homojen. İstenen renkte, istenen kalitede.
Hemen başka karşı taraftaki bir ağaca geçelim. Burada damlamadan dönüme yirmi litre actagro damlama gübreleri kullandı. Yapraktan ise sekiz litreye yakın yaprak ürünü kullandı. Toplamda beş defa. Hemen hemen bugün e, klasik gübreleme yapan çiftçi ile aynı maliyete yakın bir maliyette ve fark da bu şekilde hem meyve kalitesinde hem de meyve iriliğinde ön plana çıkmakta gübrelerin özelliği. Yani katı taban gübrelerine kesinlikle gerek yok. Bu sıvı olarak damlamadan verdiğiniz zaman toprağın pH'inden ve kirecinden etkilenmiyor. Yani döneme sezon boyunca yirmi litreyle halletmiş oluyorsunuz taban gübresini burada. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Bir çiçeklenme öncesi fosforunu, çinkosu veriyoruz. Çiçekten sonra dengelisini, daha sonra potasına geçiyoruz. Özellikle Monarch diye bir ürünümüz var. E, periostik gösteren çeşitlerde meyve cevizken başlıyoruz. Hasada kadar dönemde kullanıyoruz. Hem ağaçta gö- meyve gözü yapıyor hem de meyveyi büyütüyor bu ürün. Burada tabii bizim seneye de yapacağımız uygulama, yani buraya aynı şekilde sıvı gübreye devam edeceğiz. Hasattan sonra yine devam edeceğiz. Seneye periyosti olmadığını göstereceğiz burada aynı şekilde.
Yani yıl dönümü yani yıl.
Yıl dönümü şeklinde olmayacak yani.
He.
Meyve gözünü biz oluşturduk. Monarch'la devam ettik burada. Öbür seneye de aynı verimi almak amaçlı bir şey yaptık. Uygulamamızı yaptık. Mesela tomurcuklanma dönemi, tam çiçeklenme dönemi, meyveye geçiş dönemi.
Şimdi burada
Bu dönemde meyvenin en kritik dönem, tuttuğu dönem, ağacın kaderini belirleyen bu dönemdir. Eğer siz bu dönemde kaliteli bir fosfor, kaliteli bir amino asit, kalsiyum verirseniz burada döllenmenin daha iyi olduğunu görürsünüz. Yalancı meyveden daha çok gerçek meyvenin olduğunu görürsünüz.
yani bu yapraktan atacağız bunu.
Yapraktan.
He.
Ama şu kaliteli tomurcuğu da kaliteli çiçek yapmak için de bir sene önceden başlamak lazım.
Kıştan kıştan besleyeceksin yani.
Tabii bir sene önceden başlamak gerekiyor. Ama şu dönemde yapacağınız uygulamalar da çok önemli.
Evet.
Meyvenin kaderini biliyor. Biz mesela bu dönemde nutri cal kullanıyoruz. Kalsiyum. Neden dolayı? Meyvenin kalibresine dahi etki ediyor. Meyvenin çekirdek yapısını, öz yapısını oluşturarak, genişleterek meyvenin irileşmesini sağlıyor ve tutumunu sağlıyor. Ama bu dönemde başlamak gerekiyor.
Ee, ben yaklaşık altı yedi senedir bu ürünleri kullanıyorum. Yani ürünlerden çok memnunum. Ee, özellikle hani e, likit humusta genelde bir yanılgı var. Ee, çok eski ağaçlarda verildiği zaman çok şıvgına götürüyor diye böyle bir söylenti var. Aksine likit humusu verdikçe ağaçlar bence daha güzel e, meyve gözüne oturuyor e, ve daha güzel canlanıyor yani Can, canlılık geliyor.
Dolayısıyla e, bu yanılgıyı da bence kırmak lazım.
Yani bu uygulamalar yapıldığında bunun maddi bir geri dönüşünün olduğunu bilmek lazım. Yani buradaki sadece görüntü olarak yapılmıyor bu uygulamalar.
Evet.
Hem mevcut tonajımızı arttırmak, hem en az onun kadar önemli, bir sonraki yılda aynı verimi alabilmek, o dengeyi sağlayabilmek için yapılıyor.
Kalitemizi. Evet, doğru. Doğru.
Bu uygulamalar yapıldıkça, insanlar gördükçe bu yaygınlaşacaktır. Yani bu bugün bir örnek olsun, daha önce yapılmamış bahçe günü bizim bölgemizde, evet.
Yazırköy'ünde ilk defa yapılıyor herhalde.
Korkuteli genelinde belki ilk defa
Korkuteli
Çok da yani.
yapılıyor.
genelinde ilk defa yapıyorum.
Ya güzel şimdi. Bu, böyle bir uygulama yapalım, İnsanlara gösterelim, örnek olsun diye düşünüldü.
Güzel, güzel yani.
Teşekkür ederiz.
Hekagro firmasından arkadaşlar geldiler. Şubat'ın e, sonuna doğru, Mart'ın başları uygulama yapacaklarını söylediler. Ama ben baştan çok endişeliydim. Araştırdım, soruşturdum. İyi gübre olduğunu arkadaşlar söylediler. Daha önce kullananlar da olmuş. Uygulama yapalım dediler ve uygulamaya başladık. Meyvelerimiz çok kaliteli ve güzel oldu. Tutum çok iyi oldu. Homojenliği çok güzel oldu. Kalibre yüksek oldu. Ağaçlarımız da dolu yani. Biz de memnunuz.
Evet Ömer Bey, teşekkür ediyoruz. Şu anda gördüğümüz ağaçta işte biraz önce belirttiği gibi kalibre, homojenlik e, gördüğümüz gibi aynı şekilde. Ve bu şekilde ağaçlarımıza tabela yaptık tabii. E, ağaçların kendi konuşuyor burada. İşte neden ihracatçı beni neden satın almak istiyor? Damlamadan kullandığımız ürünler Structure, Liquid Humus, Monarch Cash. Aynı zamanda yapraktan kullandığımız ürünler Essential Plus, Resist, Nitrocava ve Nutrical'la bu şekilde kaliteli meyve elde ederek ihracatçının istediği, tüccarın istediği, komisyoncunun istediği bir meyve oluşturmaya çalıştık. Şu anda buraya hasat sonrası uygulamamıza devam edeceğiz. Yine aynı şekilde önümüzdeki senede aynı şekilde ikinci armut bahçe günümüzü Korkuteli Yazır Köyü'nde Karyağdı armut çeşidinde yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.